Günaydın, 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 günaydın. Valla günaydın, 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 günaydın. Yavaş yavaş, sakin, sakin. Babanızı yeni bezmeliyoruz. Garfield aşkım. Neredesin benim yavrum? Garfield nerede lan? Aa, Garfield nerede? Garfield suratını yediğim. Garfield. Garfield nerede? Ne ara çıktın sen dışarı? Ağzını burnunu yoğurdu bunu yedi bunu. Git göte bak göte kaldıramıyor da göte bak. Gayrı dayanamam ben bu acıya. Ya beni de götür. <laughs> Tilki, özür dilerim tilki. <laughs> Özür dilerim tilki. Ya beni de götür, ya sen de gitmem. Ya beni de götür, ya sen de gitmem. Kupçuk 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 kupçuk. Şaka yaptım. Yat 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 yat.